Hazreti Nuh'un gemisi. Nuh aleyhisselam Hazreti İdris'ten sonra yeryüzündeki insanlara kendilerini irşad etmek üzere, yani doğru yolu göstermek üzere Allahu Teala'nın gönderdiği büyük bir peygamberdir. Hazreti Nuh'a ait haberler Kur'an-ı Kerim'in yirmi sekiz yerinde zikredilmiştir ki bunlardan birisi müstakil bir suredir. Allahu Teala bir hakikat olarak Nuh aleyhisselamı kavmine bir peygamber olarak gönderdiği vakit o kavmine, "Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. O Allah ki sizin için ondan başka kendisine ibadet edecek, kullukta bulunacak hiçbir ilah yoktur. Emin olunuz ki Allah'ı tanımadığınız takdirde üzerinize büyük bir günün azabının gelmesinden korkuyorum," dedi. Allah'ın Resulü'nün bu davetine karşılık kavmin ileri gelenlerinden bir grup, "Ey Nuh, herhalde biz seni çok açık bir sapıklık içinde görüyoruz," dediler. Hazreti Nuh da kendilerine, "Ey kavmim, bende bir sapıklık yoktur. Ancak ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Size Rabbimin haberlerini, emirlerini tebliğ ediyorum. Size öğüt veririm ve sizin bilmediğiniz şeyleri Allah'tan ilham olunduğu gibi bildiririm. Ey kavmim, beni niçin yalanlarsınız? Yoksa içinizden sizi korkunç bir akıbetten korumak, sizin de korunup rahmete erişmeniz için Rabbiniz tarafından bir kimseye vahiy, peygamberlik gelmesine şaşar ve inanmaz mısınız? Bu sözleri üzerine Nuh Aleyhisselam'ı yine yalanlamaya devam ettiler ve dediler ki, ey Nuh, biz seni ancak bizim gibi bir beşer görüyoruz. Sana uyanları da ilk bakışta en rezillerimiz olan kimselerden ibaret görüyoruz. Sizin bize fazla bir meziyet ve üstünlüğünüzü de görmüyoruz. Belki biz sizi yalancı sayıyoruz. Nuh aleyhisselam irşadına devam ederek, ey kavmim, açıkça söyleyin. Eğer ben Rabbim tarafından verilmiş bir delili haiz isem ve bana Rabbim kendisinden bir rahmet vermiş de size onu görecek göz vermeyip kör olarak bırakmış ise biz size onu görmek istemediğiniz halde zorla kabul mü ettireceğiz zannediyorsunuz? Hem ey kavmim, ben bu irşadıma karşılık sizden bir mal da istemiyorum. Benim ücretim ancak Allahü Teala'ya aittir ve ben o iman edenleri kovucu da değilim. Elbette onlar Rablerine kavuşacaklar. Fakat sizi de ben cahillik eden bir topluluk olarak görüyorum. Hem ey kavmim, ben bunları kovarsam bana kim yardım edip Allah'tan beni kurtarabilir? Bunu bir defa düşünmez misiniz? Ben size ne Allah'ın hazineleri yanımdadır ne de gaybı bilirim demiyorum. Ben muhakkak meleğim de diyemem.
Yine ben gözleriniz hor gördüğü o kimseler hakkında Allah onlara hiçbir hayır vermez de diyemem. Zira onların vicdanlarındaki imanı en iyi bilen Allahu Teala'dır. Böyle halde bulunmuş olsam ben şüphesiz haddini aşanlardan olurum dedi. Buna karşılık Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, ey Nuh, sen bize karşı hakikaten husumette bulundun. Bize husumetini fazlalaştırdın. Eğer sözünde doğru isen bizi tehdit ede durduğun azabı hemen bize getir dediler. Hazreti Nuh, onu size ben değil, dilerse Allahü Teala getirecektir. Siz onu aciz bırakacak değilsiniz. Ben size ne kadar öğüt vermek istesem de Allahü Teala sizi helak etmeyi murad etmişse benim nasihatim size hiç fayda vermez. İyi biliniz ki Allah Rabbinizdir. En sonunda çaresiz ona döneceksiniz dedi. Kafirler, ey Nuh, yoksa o azabı sen mi uydurdun diyorlardı. Hazreti Nuh da, eğer ben uydurdumsa günahı bana aittir. Halbuki ben sizin yüklemek istediğiniz suçtan herhalde uzak bulunuyorum dedi. Bunun üzerine Nuh Aleyhisselam'a Hazreti Allah tarafından vahyolundu ki, kavminden şimdiye kadar iman edenlerden başka hiçbirisi iman etmeyecektir. Bunun için işlemekte oldukları fenalıktan dolayı sen endişelenme de bizim nezaretimiz altında ve vahyettiğimiz talimat dairesinde gemi yap. O zulmedenler hakkında bana hitap ederek şefaatçi de olma. Çünkü o zalimler muhakkak batırılacaklardır. Bu ilahi emir üzerine Nuh Aleyhisselam gemiyi yapmaya başlamıştı. O bu işle meşgul olurken kavminden herhangi bir imansızlar güruhu yanından geçtikçe kendisiyle alay eder, hani peygamberim diyordun, işi marangozluğa bozdun diye eğlenirlerdi. Hazreti Nuh da kendilerine, siz benimle eğleniyorsunuz. Sizin şimdi eğlendiğiniz gibi biz de ileride sizinle eğleneceğiz. Kime perişan eden bir azap gelecek ve daimi bir azap kimin başına inecektir, ileride görürsünüz diye cevap verirdi. Nihayet Allahü Teala'nın emri geldi ve gemi hareket edip yeryüzünden su kaynayıp fışkırmaya başladığı zaman Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a, şimdi geminin içine her çift erkek ve dişiden iki tane, bir de aleyhinde hüküm geçmiş bulunan oğlundan başka aileni ve iman edenleri yükle buyurdu. Bununla beraber Hazreti Nuh'a insanların pek azından başka kısmı iman etmemişti. O zaman Nuh Aleyhisselam gemiye binecek olanlara, haydi mecrasında da mersasında da Allah'ın ismini anarak gemiye bininiz. Rabbim muhakkak gafurdur, rahimdir dedi. Artık gemi içindekilerle beraber dağlar gibi dalgalar içinde akıp gidiyordu. O sırada Hazreti Nuh ayrı bir yere çekilmiş olan oğluna, Ey oğulcağızım, gel bizimle bin, kafirlerle beraber olma diye seslendi. Oğlu, beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım diye cevap verdi. Hazreti Nuh, bugün Allah'ın emrinden koruyacak bir şey rahmetinden başka yoktur dedi ve derhal asi oğul dalga arasına giriverdi. Böylece o da boğulanlardan oldu. Tufan tamam olunca Allahü Teala tarafından yere ey arz suyunu yut, göğe de ey sema suyunu kes emri verildi ve su çekildi. Emir de yerine getirildi. Gemi de Cudi Dağı üzerine oturdu. O zalim kavme de uzaklaşın denildi. Nuh Aleyhisselam Rabbine nida ederek ey Rabbim, oğlum tabii benim ailemdendir. Hiç şüphesiz senin vaadin de haktır ve sen hakimlerin üzerinde isabetle hükmedersin dedi. Allahü Teala ey Nuh, kafir oğlun senin ehlinden değildir. O salih olmayan kötü iş sahibidir. Bunun için hakikatine ilmin erişmeyeceği şeyi benden isteme. Ben seni cahillerden olmaktan men ederim buyurdu. Nuh Aleyhisselam, Rabbim hakikatini bilmediğim şeyi istemekten sana sığınırım. Allah'ım yoksa sen beni mağfiret etmez ve bana merhamet etmezsen ben dalalete düşenlerden olurum diye niyazda bulundu. Bunun üzerine Allahü Teala tarafından ey Nuh, bizden sana ve mahiyetindekilerden üreyecek birçok ümmetlere selam ve birçok bereket ile geminden in. Birçok ümmetleri de ileride dünya metaıyla faydalandıracağız da sonra küfürleri sebebiyle onlara tarafımızdan elem verici bir azap dokunacaktır buyuruldu. kırk yaşında Allah elçiliği vazifesini yüklenen Nuh Aleyhisselam kavmi içerisinde bu mukaddes vazifesini tufan hadisesine kadar tam dokuz yüz elli sene devam ettirdi.